Diploma sahtekarlığı toplumda büyük yankılanma yarattı. Yetkili makamlardaki bazı kişilerin elektronik imzalarını klonlayarak sahte diploma, akademik unvan ve ehliyet üretmişler. Bunları devlet kurumlarının elektronik sistemlerine yerleştirmişler. E-Devlet'ten girdiğinizde gerçek gibi görülüyor. Buna göre işlemler yapılmış. Olay iki iddianame ile adliyeye intikal etti. Dahası var mı? Hangi kurumlar? Bilmiyoruz. Korkulduğu gibi yaygın mı? Yoksa ilgili resmi kurumların söylediği gibi erken tespit edilmiş, tedbirleri alınmış, sınırlı bir olay mı? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bu konudaki yoğun yayınlara tepki göstererek amaçları suçla mücadele değil, kaos ortamı oluşturmak, umutsuzluk ve karamsarlık yaymaktır diye konuştu. Resmi açıklamalara itimat edilmesini istedi. Sayın Yılmaz, donanım ve dürüstlüğüyle liyakat sahibi bir teknokrattır. Bu bakımdan bazı gerçekleri dikkatine sunmanın faydalı olacağını umuyorum. Gidiş nereye? Meseleyi karamsarlık açısından bakarsak, sahte diploma olayı böylesine yankılandığına göre toplumda işlerin iyi gitmediği, usulsüz, yolsuz uygulamaların yaygın olduğu şeklinde bir kanaat var ki bu sahte diploma skandalı da böylesine ilgi gördü. Ankara Enstitüsü'nün Panomera T R araştırmasına göre Temmuz ayında ekonominin kötüye gittiğini düşünenlerin oranı yüzde yetmiş altıdır. İyimserlerin oranı yüzde altıdan ibarettir. Bu konjonktürel bir veri değil, karamsarlar uzun zamandan beri yüzde yetmiş civarında. Kolombiya Üniversitesi merkezli mutluluk araştırmasına göre Türkiye iki bin on ikide yetmiş yedinci sırada iken iki bin yirmi üç mutluluk endeksinde yüz altıncı sıraya gerilemiş durumdadır. Aslında bütün veriler, hukuk endeksi dahil, AK Parti iktidarının son on yılında hızla bozuldu. Türkiye'de yolsuzluk algısı da iki bin on ikide elli dördüncü sırada Doğu Avrupa ülkelerinden daha iyi iken iki bin yirmi dört sonunda yüz on beşinci sıraya düştü. Böyle bir toplum iyimser olabilir mi? Böylesine karamsar bir toplumda diploma sahtekarlığı ve emsali haberlerin büyük yankılar uyandırması kaçınılmaz değil mi? Mülakat neyin göstergesi? Toplumdaki karamsarlığın somut delillerinden biri mülakat sınavlarıdır. Yazılı sınavda çok yüksek puan alanların mülakatlarda kaybetmesi kaç defa yargıdan döndü ama uygulama devam ediyor. Hatta Cumhurbaşkanı seçimler öncesinde mülakatları kaldırma sözü vermişti. Demek ki yaygın rahatsızlığı görüyordu ama hala devam ediyor. Çünkü mülakat sistemi bizdenleri ödüllendiriyor. Bunun kurumlarda ciddi liyakat sorunlarına yol açtığı da yine uluslararası raporlara geçmiştir.
Bu genel tablonun toplumda, özellikle de gençlerde ve bizden olmayan kitlelerde bir yabancılaşma, bir karamsarlık yaratmaması mümkün mü? İlle de gençler. Sabancı Üniversitesi Politikalar Merkezi'nin Mart iki bin yirmi dört yayınında Profesör Demet Lüküslü'nün çok önemli bir makalesi var. Türkiye'den yurt dışına göçler artıyor.
En çok da yirmi beş otuz dört yaş arasındaki insanlarımızda göç eğilimi yüksek. Dahası on beş yirmi beş yaş arasındaki gençlerin yüzde altmış iki nokta beşi eğer imkanları olsa bir yabancı ülkede yaşamak istediklerini söylüyor. Başta Avrupa, sonra A B D ve Kanada'ya. Bu olgular maalesef karamsarlık gerçekleridir. Oksijen gazetesinde Profesör Selçuk Şirin'in önemli bir makalesi yayınlandı. Profesör Şirin'in akademik kalitesi herkesçe bilinir. Çeşitli Anadolu illerini gezerek gençlerle konuşan Şirin, gençlerin sürekli sorduğu bir soruyu yazısına başlık yapmış. Başarmak için çalışmak yetmiyorsa ne yapalım hocam? Profesör Şirin şöyle diyor. Genç nüfusu hızla yaşlanan bir ülkede elimizde kalan son genç kuşağı liyakatsizliğe, adaletsizliğe ve umut yoksunluğuna teslim etmek bu ülkenin geleceğini ateşe atmaktır. Liyakati kutsayan adalet sistemini yeniden kurmak zorundayız. İyi yönetim. Bu yazımı olabildiğince maddi olgularla, verilerle sınırlı tuttum.
Toplumda iyimserlik ve enerji ya da karamsarlık ve umutsuzluk yaratan politikalar hakkında siyaset biliminde geniş izahlar vardır. Yazımı maddi verilerle sınırlı tutmak istediğimden bunlara girmiyorum. Sadece şu kadarını belirteyim ki çağımızda iyi yönetimin şartı, kuvvetler ayrılığı, denetim ve denge, liyakat, şeffaflık ve Şimşek'in deyişiyle rasyonel zemin gibi olmazsa olmaz ilkelerdir.